أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عينان لا تمسهما النار. عين بكت من خشيه الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال او كما قال. مهترم مسلم النار. Bizler için bir toprak parçasından çok daha büyük anlamlar taşımaktadır. Cennet vatanımız, ecdat yadigarıdır. Alimler ve arifler diyarıdır. Aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin emanetidir. Vatanımız üzerinde özgürce yaşadığımız huzur ve güven yurdumuzdur. Ruhumuzun sekinete erdiği, kimliğimizin şekillendiği, köklerimizin derinleştiği yuvamızdır. Vatanımız bağımsızlığımızın sembolüdür. Namahrem eli değmesin diye cepheden cepheye koştuğumuz, yolunda canımızı seve seve feda ettiğimiz yerdir. Vatan sevgisi o kadar değerlidir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde vatanın selameti için nöbet tutanları şöyle müjdelemektedir. İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. İlki Allah korkusundan ağlayan göz, ikincisi ise gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz aziz müminler. İstiklal marşımızda vatanımıza olan sevdamız şöyle dile getirilmektedir. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet, bizler millet olarak vatanımızı müdafaa etmeyi mukaddes bir görev bildik. Yüce Rabbimizin وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Gevşeklik göstermeyin, üzülmeyin, iman etmişseniz üstün olan sizsiniz ayetine gönülden bağlı kaldık. Zorluklar karşısında ümidimizi asla yitirmedik. Her türlü imkansızlığa rağmen imanımızdan aldığımız güç, birlik ve beraberlikten aldığımız kuvvetle en kesif ordulara karşı mücadele verdik. Her türlü hayasızca akına gövdemizi siper ettik. İzzet ve onurumuzu koruduk. İstiklal ve istikbalimize sahip çıktık elhamdülillah Kıymetli Müslümanlar bizleri zaferden zafere götüren ruh yüce dinimiz İslam'a gönülden inanmamızdır. Bu ruhun temelinde Allah'a olan bağlılığımız, sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbetimiz, salih amellerimizi yerine getirmemiz ve güzel ahlakı kuşanmamız vardır. Bizler bu ruha sahip çıktığımız zaman çağ açıp çağ kapatan medeniyetler kurduk. Dünyanın her yerine iyiliği, huzuru ve barışı götürdük. Şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır ayetine icabet ederek din, vatan ve mukaddesat uğrunda şehadetleri dinin temeli olan ezanların ebediyen yurdumuzun üzerinde inlemesi için ardımıza bakmadan cennete koşarcasına şehitliğe ve gaziliğe koştu. Hayatımızın her alanına bu ruhu aktardığımızda inancımızı ve kültürümüzü muhafaza ettik. Yeryüzünde iyiliği emretme, kötülüğe engel olma görevini canımız pahasına yerine getirmenin gayretinde olduk. İlim ve bilimde, kültür ve sanatta bütün insanlığa örnek ve önder olduk. Aziz Müslümanlar, bugün bize düşen bizi biz yapan, bizi millet kılan bu ruhu canlı tutmak İslam'ın emrettiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına aktardığı değerleri çocuklarımızla ve gençlerimizle buluşturmaktır. Ecdadımızın aziz hatırasına, şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerlere sahip çıkmaktır. Devletimizin bütünlüğü, vatanımızın bekası ve milletimizin selameti için sorumluluklarımızı yerine getirmektir. Aramıza fitne ve fesat tohumları ekmek isteyenlere karşı uyanık olmak, kardeşliğimizden asla ödün vermemektir. Bu vesileyle Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesine, 15 Temmuz'dan günümüze kadar ilahi kelimetullah aşkıyla üzerinde özgürce yaşayabileceğimiz bir vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi ve devlet büyüklerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Hutbemi İstiklal Marşımızın aziz milletimize ebedi istiklali müjdelediği şu mısra ile bitiriyor. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.